Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. ÖzBerk çiftinin en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım en güzel videoları, rengarenk paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Güzel oyuncumuz, güzel çiftimiz her zaman en güzel görüntüleriyle bizleri mutlu eden muhteşem ikilinin yeni karelerini, yeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle.